Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. bir on beş Eylül arasını çekmiştik. Şimdi sırada on beş otuz Eylül arası var. Hangi içerikten bahsediyorum? Tabii ki ilişki analizinden bahsediyorum ve önümdeki kartları da birazdan sevgili kovalar için karıştırıp açmaya başlayacağım. İlişkisi olanlar lütfen bu videoyu izlesinler. Çünkü hayatında bir partner olanlara özel bir açılım. Ee, hem partnerinizin duygu durumunu hem sizin duygu durumunuzu ve ilişkideki durumu analiz etmeye çalışacağız. on beş otuz Eylül arasına özel bakacağız sevgili kovalar. Sizlerden istediğim şu anda hem partnerinize hem de kartlarıma şöyle bir konsantre olmanız. Çünkü önce partnerin duygu durumunu anlatan kartları çekmeyi planlıyorum. Evet, şöyle dediğim gibi lütfen herkes hem partnerine hem de kartlarıma konsantre olsun ve ben hemen partneriniz için kartlarımı açmaya başlayayım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir kendi ilişki analizinizi yaptırabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli sevgili kovalar. Şimdi partnerin duygu durumunu anlatan kartları çektik. Biraz sıkıntılı açıkçası, biraz inişli çıkışlı. Ee, birazdan sizi de dediğim gibi sizin duygu durumunuzu anlatan kartları da çekeceğiz. Şimdi bakın, partnerde bu süreçte bir böyle sen bana haksızlık yapıyorsun, sen bana e, sen beni belki kullanıyorsun, sen sürekli bana bir şeyler dire, e, dayatıyorsun gibi böyle bir sorgulayacağı bir süreç başlıyor ilişki. İlişkiyi ve sizi. Yani belki sizin yaklaşımınızı, belki e, ilişkinin genel gidişatını, belki kendi duygularını böyle bir sorgulayacağı ve bu sorgulamadan da sizin çok karınıza şeyler e, çıkacağını da maalesef ki söyleyemem sevgili kovalar. Nedenine gelecek olursak, bakın bunun nedeni, yani partnerin kafasını karıştıran biri var. Şunu demek istemiyorum ama yanlış anlaşılmasın. Partnerin hayatında başka biri var, başka biriyle ilgileniyor vesaire. Asla demek istediğim bu değil. Evet, belki bazıları için bu da olabilir ama benim genel anlamda hissettiğim enerji bir arkadaşı, belki ailesinden biri, böyle sizle sıkıntısı olan ya da hayatında sizin var olmanızdan dolayı rahatsız olan onun yakını birinden bahsediyorum. Onu böyle sizinle alakalı, ilişkiyle alakalı, ilişkisiyle alakalı böyle bir e, bilinçli bir şekilde manipüle ediyor. Bilinçli bir şekilde e, Şişiriyor, dolduruyor tabiri caizse. O da maalesef ki, yani partneriniz de maalesef ki e, bu durumdan etkilenmeye başlamış ve bazı şeyleri dediğim gibi sorgulamaya başlamış. Yani doğru mu bu? E, bu ilişki doğru bir ilişki mi? Gerçekten ben haksızlığa uğruyor muyum? Gerçekten kullanılıyor muyum? Gerçekten seviliyor muyum? Gibi şeyleri böyle bir e, kafasında kurmaya başlayacağı bir süreç. Hatta şu andan itibaren bunları e, bir analiz etmeye başlamış ama dediğim gibi biraz manipüle ediliyor. Buna biri sebep oluyor ve bu biri maalesef ki partnerinizin yakınında olan biri ve e, onu bile bile yanlışa sürüklüyor. Aslında çok dostu olduğunu söyleyemem. Ya da e, ilişki anlamında yani bir kıskançlık yapıyor, bir şey yapıyor ve yani burada bir dengesizlik var kesinlikle ve e, partner de onu biraz böyle dinlemeye başlamış diyebilirim. Bu da süreçte bunu zaten sizler de hissedersiniz yüksek ihtimalle. E, bunun yanı sıra şimdi bakın kötü ve negatif enerji de e, partnerin üzerinde kesinlikle var. Belki çok göze gelen, e, belki de sizin de üzerinizde, yani genel anlamda ilişki üzerinde de olabilir. E, göze gelen bir e, tip belli ki. Bu durumda onun elbette ki enerjisini düşürüyor ama en çok böyle e, size karşı isteksizlik yapıyor gibi. Yani e, tensel anlamda, cinsel anlamda belki. E, ondan böyle bir bu süreçte bir isteksizlik, o istediğiniz yakınlığı görememe durumunu da yaşayabilirsiniz. Ama korkmayın, bu durumun geçici olacağını düşünüyorum. Çünkü hayatında önemli bir yerdesiniz. Yani sizden vazgeçeceğe benzemiyor ama zor bir sürece giriyor gibi görünüyor kendi adına ve do- dolayısıyla elbette ki bu zorluktan siz de eminim ki etkileneceksiniz. Ama dediğim gibi sizden vazgeçecek bir enerjisi de yok. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bence tam zamanı. Ee, aslında videolarda bahsediyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için tekrar etmek isterim ki benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Nedir sevgi bağı? Karşı taraf sizi daha çok düşünsün, özlesin, aklına getirsin, sizden vazgeçemesin diye yaptığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla ve asla değil. Bunun özellikle altını çiziyorum. Ee, kesinlikle büyü çalışması gibi bir şeyler düşünülmesin. Çünkü bazen böyle saçma sapan sorular alıyorum. Tamamen bir meditasyon çalışması. Dediğim gibi partner size daha çok bağlansın diye yaptığımız bir çalışma. Ee, ilgileniyorum diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili kovalar, ki biraz ihtiyaç var gibi görünüyor açıkçası. Ee, ama tekrar ediyorum, korkulacak bir mesele yok. Ee, hani vazgeçmez fakat zor bir süreç. Şimdi sizin duygu durumunuzu anlatan kartları çekeceğiz. Herkes hazırsa, herkes konsantre olduysa bakalım siz kovalar bunu nasıl karşılayacaksınız? Şöyle çekeceğim kartları bu sefer ki siz de görebilin, ekrana sığsın.
Hmm. Şimdi sevgili kovalar, yani idare etmeye çalışıyorsunuz. Bakın bazı şeylerin zaten galiba farkındasınız ya da işte fark edeceksiniz. Gerçekten idare etmeye çalışacaksınız. Gerçekten alttan almaya, onu anlamaya, e, üzerinize geldiği konularda belki haklı bulduğunuz yerler bile olacak. Çünkü hani bu bir evlilikse evlilik bozulsun istemiyorsunuz. Bu bir ilişkiyse ilişki bozulsun istemiyorsunuz ya da flörtse bile sizin için e, hani iyi bir enerji almışsınız ve bu enerji bozulsun istemiyorsunuz. Bunun sebebiyle karşı tarafı evet e, idare etmekten yanasınız ve belki de bahsettiğimiz o arada e, partnerin yakınında olan ve bozgunculuk yapan tipin belki de siz de farkındasınız ve bu sebeple biraz böyle idare etmeye çalışacağınız bir süreçten geçeceksiniz. Ama tabii ki her şeyin bir sınırı var, herkesin bir sabrı var. Ee, şöyle bir kafaya da giriyorsunuz. Yani işim var, gücüm var, uğraşlarım var. Ee, kendime odaklanamıyorum. Ee, kendimle ilgilenemiyorum. İşte seni düşünmekten, seni idare etmekten kendimi eksik bırakıyorum, yarım bırakıyorum. Başarmak istediğim şeyler var, yapmak istediğim şeyler var. Ee, bunlarla alakalı hayal kırıklıkları yaşıyorum. Çünkü kendimi kaptıramıyorum, kendimi veremiyorum. Çok zihnimi meşgul ediyorsun. Beni yoruyorsun enerjisine siz de gireceksiniz. Yani arada bakın bir gönül bağında bir problem asla yok. Dediğim gibi partnerin hayatında önemli bir yerdesiniz zaten. Sizden vazgeçmek gibi bir durum en azından otuz Eylül'e kadar böyle bir şey görünmüyor. Fakat e, belki kaprisli bir tip, belki işte egolu bir tip, bilemiyorum şu anda. Bir şeyler de sizi yormuş ve e, yine bu süreçte de dediğim gibi elinizden geleni yapacaksınız. Ona destek olmak için e, ilişki adına elinizi taşın altına koyacaksınız, idare edeceksiniz. Fakat bir yerde de hani seninle uğraşmaktan, seninle ilgilenmekten ya da işte e, aramızda böyle hani bu sorunları çözmeye çalışmaktan işime gücüme, belki aileme, belki arkadaşlarıma e, yeterli zaman ayıramıyorum. Hatta kendime yeterli zaman ayıramıyorum ve bu bende sıkıntılar yaratmaya başlıyor e, kafasına gireceksiniz. Toparlanır. Yani bunu bir söyleyeyim. Yani bu evet sancılı bir süreçten geçiliyor gibi ilişkide toparlanır mı? Toparlanır. Yine bu toparlamakta sizin e, payınız biraz fazla olur. E, ama toparlanır çünkü dediğim gibi gönül bağında bir problem yok. Fakat partnerin bazı şeyleri çok fazla sorgulaması, e, üzerindeki negatif enerjiler, aranızdaki o fitnecilik yapan o kişi e, sizi gerçekten yormuş ve e, yoracağı da benziyor sevgili kovalar. Tekrar ediyorum, otuz Eylül'e kadar bir kopuş <clears throat> Ay çok özür dilerim. Bir anda gıcık yaptı boğazım. Ee, otuz Eylül'e kadar bir kopuş, bir ayrılık görünmüyor ama e, bir bezme, özellikle sizde yani bir bıkma, bıkkınlık, yani ben seninle uğraşmaktan, senin bu o, sorgulamalarınla uğraşmaktan, senin bu e, kaprislerinle uğraşmaktan e, yoruldum. Öyle bir bıkkınlık var üzerinizde ve kendiniz için yapmak istediğiniz şeylere konsantre olmak istiyorsunuz. Biraz kendiniz için belki de e, uğraşmak istiyorsunuz. Evet, bu ilişki asla bozulsun istemiyorsunuz. Dediğim gibi yine yani bıkmış ve bezmiş olmanıza rağmen yine elinizden geleni yapacaksınız. Yine bir şekilde bu ilişkiyi toparlayacaksınız gibi de görünüyor sevgili kovalar. Elbette ki bakın bu genel bir açılım ve biz e, burada genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Yani şu anda aranızdan hayır hiç böyle bir ilişki yaşamıyorum diyenler de nadir de olsa elbette vardır. Çünkü adı üzerinde genel e, enerji. O sebeple hep zaten söylüyorum, bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Efendim bu açılımla ilgili benim size söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Videomu beğendiyseniz aramızdaki alma verme dengesini kurabilmemiz adına realde de beğenerek beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim diyerek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.